Herkese merhabalar, ben Dora ve bu videoda meşhur Baron Nashor'dan bahsedeceğiz. Ancak bu ihtişamlı yaratığa değinmeden önce şu anki yaşam yeri olan Sihirdar Vadisi'ne kısaca bir bakalım. Sihirdar Vadisi, Valoran'daki Serpentine Nehri, Freljord ve Iron Spike dağları arasında kalan bölgededir ve Valoran'da büyü enerjisinin en yoğun formunda olduğu sayılı mekanlardan birisidir. Bu büyü enerjisi o kadar güçlüdür ki bölgedeki doğal yaşamı mutasyona uğratmıştır. Çift başlı kurtlar ve dev kurbağalara sebep olduğu gibi çeşitli küçük hayvanlara da ev sahipliği yapar. Savaşlarla yıpranmış bu bölge bir sonraki büyük savaşı bekleyen, yuvası kaosla közlenmiş alevinin kokusunu taşıyan ejderhanın da ilgisini çekmiştir. Bu antik yaratığı derin uykusundan uyandırma cesaretinde bulunanlar dikkatli olmalıdır. Zira keskin dişleri ve boğucu nefesi en cesur şampiyonlar tarafından bilenmiştir ve o halen vadinin derinliklerinde bekler. Ejderha elbette ki ligdeki ikinci en güçlü yaratıktır. Birincisi ise herkesin bildiği üzere
Draven.
maalesef değil, Baron Nashor'dır. Adalet günlüklerinden Baron ile ilgili makaleye bir bakalım. Adalet meydanlarındaki birçok tarafsız canavar Runeterra'daki yaşayanlarından esinlenilmiş yapay yaratıklardır. Savaş alanında gördüğünüz Baron Nashor aslında gerçek Baron'un tamamlanmamış bir kopyasıdır. Gerçek Baron ise artık eski bir efsaneden ibarettir. Hikayeye göre Nashor, Sihirdar Vadisi'nden geçen Serpentine Nehri'nin hakimi çok güçlü bir solucanımsıydı ya da yılanımsı da diyebiliriz. O kadar güçlü ve korkunç bir yaratıktı ki Demacia ve Noxus'un orduları bile Baron ile karşılaşmamak için nehirden uzak dururlardı. Sihirdar Vadisi inşa edildiğinde Baron nereye ya da neden gittiğine dair en ufak bir ipucu bırakmadan kayboldu. Elbette ortalıkta birçok dedikodu var ancak emin olduğumuz tek şey baş büyü mimarının bu kopyayı Baron'un ufak bir heykelinden ve görüp de yaşamayı başarmışların anılarından yapmış olduğu. Makale böyle. Ee, Adalet Günlüklerinde yayınlanmış olan makale bu şekilde. Dolayısıyla Rek'Sai'nin Baron'un kızı olduğunu çeşitli mantığa dayanmayan delillerle iddia edenlerin çok büyük bir olasılıkla gördükleri Baron'un gerçek olmadığını bile bilmediklerini düşünürsek bu sallamasyon şeylere kulak asmamak gerek arkadaşlar.
Rek'Sai'nin Baron'un kızı olduğunu kesin ve net bir bilgiymiş gibi paylaşan ve iddia eden sayfalar ve siteler, eğer gördüğünüz her mor şeye Baron'un evladı muamelesi yapacaksanız buyurun yeni şampiyon, Baron'un gerçek kızı. Üstelik Brand ulti atarsa közlenmiş patlıcan formuna geçiyor. Aynı şey Kalista ve Senna için de geçerli. Sırf ikisi de ruh diye, ikisi de yeşil diye, ikisinin de Thresh'le bir alakası var diye bu aynı kişi oldukları anlamına gelmiyor. Hikayelerde gizem unsuru bazen güzellik olsun diye, bazense mecburen bırakıldığı için LoL'ün hikayesinden çok fazla spekülasyon çıkarılabiliyor. Hatta bunu komplo teorisi videolarımız var zaten, biliyorsunuz, biz de uğraşıyoruz bunlarla ama yeterince delil görmediğiniz söylemlere kulak asmayın arkadaşlar. Bunlar sırf klik peşinde çırpınan e, insanlardan başka şeyler değil ve bu tarz yanlış veya desteksiz bilgilerin yayılmasına lütfen siz de engel olun. League of Legends gibi çok geniş ve güzel bir hikayesi olan e, bir oyunda insanlara yanlış bilgi yayılması hiç hoş değil. Direkt gerçekmiş gibi Riot tarafından resmi açıklama yapılmayan şeyleri gerçekmiş gibi paylaşan sayfalara lütfen rağbet etmeyin arkadaşlar. Benzer teorilerin tartışılması ve LoL ile ilgili birçok daha fazla şey için Stratera forumunu açtık. Önümüzdeki hafta yapacağımız İstanbul buluşması ile ilgili bilgiyi de burada bulabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz imkanı olan. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yenilikleri kaçırmamak için Facebook sayfamızı ve Twitter'ımı takip etmeyi unutmayın. Bizi desteklemek isterseniz hotstr nokta com slash bağış H T M L sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Videoda açıklaması olan yorumlarınızı bekliyoruz. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler ve görüşmek üzere arkadaşlar.
Why would Draven get a Nashor's Tooth? Because Draven.